Ben insanların fotoğrafçısıyım. İnsanlarla uğraşıyorum. İnsanların yaşantısı, insanların nefes alması beni ilgilendiriyor.
Vakıfbank Sanat Galerisi bu toprakların yakın tarihini 1 milyonu aşkın fotoğrafıyla belgeleyen, Türkiye'nin fotoğrafçılıktaki evrensel değeri Ara Güler'in eserleriyle açıldı.
Sanata büyük bir katkı yaptılar. Ülkemize hayırlı olsun. Genç sanatçılarımıza örnek olsun diyorum.
Hem galerinin hem de serginin açılışını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan yaptı.
Hoş geldiniz.
Törene Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Vakıfbank Genel Müdürü Abdi Serdar Üstünsalih, Ziraat Bankası Genel Müdürü Alparslan Çakar, Halkbank Genel Müdürü Osman Arslan, Doğuş Grubu Yönetim Kurulu Başkanı ve CEO'su Ferit Şahenk'in de yer aldığı iş insanları, gazeteciler ve fotoğraf sanatçıları katıldı.
Ara Güler bu özel ziyareti yaptığı gün çekmiş olduğu fotoğraflardan bir tanesi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız kızlar? İyi misiniz?
Teşekkürler, iyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Maşallah ne kadar güzel.
Merhaba, hoş geldiniz.
Vakıfbank Kadın Voleybol Takımı Kaptanı Zehra Güneş de Emine Erdoğan'a üzerinde isminin yer aldığı ve voleybolcularca imzalanan formayı hediye etti. Erdoğan da en sosyal hesabından yaptığı paylaşımda Ara Güler'i andı. Kültür sanat dünyasına değer katan tüm kurumlara teşekkür etti. Ara Güler Müzesi işbirliğinde gerçekleştirilen sergide usta foto muhabirinin 114 eseri bulunuyor.
Vakıfbank Sanat Galerisi ilk olarak Ara Güler sergisiyle açılıyor. İstanbul Finans Merkezi'nin içerisinde Vakıfbank Genel Müdürlüğü bir sanat galerisi planlamışlar. Ve tabii bu sanat galerisinin ilk defa Ara Güler sergisiyle açılması bizim için çok mutluluk verici bir şey.
İstanbul Ataşehir Finans Merkezi'nde bulunan sergi 31 Ocak 2026'ya kadar ziyaret edilebilir.